macOS Tahoe uygulamasını nasıl yapabileceğinizi bu videoda sizlere göstereceğim. Yani macOS yirmi altı güncellemesini an itibariyle göreceksiniz. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra genel kısmı var. Buradaki genel kısmına bastıktan sonra yazılım güncelleme var. Buna basıyoruz ve güncellemeler kontrol ediliyor şeklinde bir yazı var. Bekliyoruz. Şu an mesela benim macOS'um, MacBook'um macOS Sequoia'ya güncellenmiş durumda. Gördüğünüz üzere macOS Tahoe yirmi altı güncellemesinin geldiğini bizlere söylüyor. Hemen şuradan Upgrade Now diyoruz. Kabul ede basıyoruz. Daha sonra şifremizi soracak. Burada şifreye giriyoruz. Şifreyi girdikten sonra gördüğünüz gibi macOS Tahoe yirmi altı yüklenmeye başladı. Yapmanız gerekenler bu kadar basit. macOS Tahoe indirilirken alt tarafta boyutunu görebiliyoruz. Yaklaşık bir dakika içerisinde indirme tamamlanacak ve daha sonra macOS Tahoe bilgisayarımıza kurulacak. macOS Tahoe'nun indirme işlemi tamamlandı ve yeni işletim sistemimiz hazır hale getiriliyor. Güncelleme tamamlandı ve burada hemen yeniden başlat diyoruz. Şu an bilgisayarıma yüklemesi yapılıyor ve daha sonra yeni macOS Tahoe işletim sistemiyle baş başa kalacağız. macOS Tahoe güncellememiz tamamlandı. Gördüğünüz üzere artık yeni işletim sistemiyle karşı karşıyayız. Liquid Glass tasarımına da geçiş yapıldı. Artık daha farklı bir arayüzle de karşı karşıyayız. Üst ve alt barın tasarımı tamamen Liquid Glass'a döndü. Daha şeffaf bir arayüzle birlikteyiz. Kenarlar daha da yuvarlatılmış bir şekilde geldi. Hemen şöyle tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi macOS Tahoe'da yüklenmiş oldu ve tamamen güncel bir işletim sistemiyle beraberiz. Bu tarz içerikler için bizi takip edin.